Ağlama Ömer, ağlama yavrucuğum. Hiçbir şeyin yok. Birazdan acısı da geçer. <laughs> Şu duygusallığa da bakın. Neredeyse ağlayacaksın hoca. Kocaman çocuğu öpüyorsun. Hem de neredeyse önünde diz çöküyorsun. <laughs> Ah ay, ah! ay! Ya, bak şimdi olana. Benim Ömeri öpmemle alay ettim. Bak, sen de toprağa öptün. Sakın güleyim deme hoca. Korkma efendi, canı yanana niçin güleyim? Ben bugüne kadar hiç merhamet etmedim. Bunu hep zayıflık gördüm. Savunmasız çocuklara merhamet etmek zayıflık değildir efendi. Asıl çocukları sevmektir yiğitlik. Haklısın hocam. Unutma efendi. Seversen sen de sevilirsin. Peygamberimiz çocukları severdi. Çocuklar da onu